Edirne'de otomobille at arabasının çarpıştığı kazada 3 kişi hafif yaralanırken, iç kanama geçiren atın yaşaması için olay yerindekiler seferber oldu. Alınan bilgiye göre GY yönetimindeki otomobille odun yüklü at arabası Karaağaç Köprüsü üzerinde çarpıştı. Olay yerine gelen sağlık ekipleri yaralanan sürücü GY ile at arabasındaki iki kişiyi Trakya Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'ne kaldırdı. Yaralıların durumunun hafif olduğu bildirildi. Kazada at arabasının devrilmesi sonucu at da yaralandı. Atın hayatta kalması için kazazedelerin yakınları ve vatandaşlar yoğun çaba sarf etti. Veteriner hekim beklenirken yakındaki bir evden battaniye getirilerek üşümemesi için atın üzerine örtüldü. Bir polis memuru pet şişeyle ata su içirdi. Ata ilk müdahale olay yerinde veteriner hekim tarafından yapıldı. Kaza nedeniyle atın iç kanama geçirdiği belirlendi.